Hadi Hamza, başla anneciğim. Bunlar hep senin için. Hı?
Ama sofrada görgü kuralları var. Herkes geldiğinde başlanıyor.
Aferin oğluma. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Mutfaktan açılışımız yine oldu. Hamza'ya beslenme bugün. Makarna istedi benden. Bu da tamamdır. Şimdi Hamza sahura kalktı ya. Ama hiçbir şey yemedi yani sahurdan beri. Ta beslenme saatine kadar hiçbir şey yemeyecek. Yarım gün oruç tutacak. Mustafa yapma anneciğim. Hamza yoğurt da koyayım mı yanına? Tamam. Hamza gel bir bak bakalım, hepsini mi yersin yoksa? Yarısını, tamam. Tamam, bu da Mustiş'e kalsın. Tamam, çatalda kaşıkta bırakayım. Hamza gitti. Ben şimdi açık renkleri çalıştıracağım. İki makine daha çamaşırım var. Bir tanesi gerçi az.
Şöyle. Biz Forum AVM'ye geldik, hemen evimizin yanında. Hamza'ya mont almıştık ya Boyner'den. Böyle arkadaşlarıyla oynarken yakası sökülmüştü. Onu garantiye göndermiştik. Tadilat etsinler, orijinali olsun diye. Neyse ki güzel olmuş. Çok da güzel olmuş yani. Biz yaptırmak isteseydik bu kadar muntazam olmazdı. Şimdi bizim hafta sonunda misafirimiz gelecek. Bayağı kalabalık olacak. Dedik Migros'a gidelim. Alışveriş yapalım. Bir kısmını alalım. Ben, eşim, Nisa ve Mustafa geldik. Ha, pazarda 50 liraydı bunlar. Ha, yağ alalım. Hadi gel Mustiş, gidiyoruz hadi. Hadi gel. Yağmur yağıyor. Hem de nasıl bir yağmur. Araba gerçi biraz uzakta. Şimdi AVM'den çıkıyoruz. Eve gideceğiz. Diye bugün bütün gün cüz okuyacaktım. Allah'ım yağmur, güneş. Musiş gel zıpla. Dur dur dur, bekle bekle Musiş bekle. Hoppa, keşke Mustiş'i de koysaydık bu ağaca. Hadi gel annem. Hadi gel. Evet motor. Evet hanımlar, biz eve geldik. Alışverişimizi yaptık. Yani tam böyle istediğimiz gibi alışveriş yapamadık. Eşime telefon geldi. Çıkması gerekiyordu. Çünkü kasaba falan da gidecektik. Pazar günü için et alacaktık. Olmadı. Yarın artık mutlaka gideceğiz. Şimdi bu biz Hamza'ya şey almıştık ya birlikte. Mont almıştık ya Boyner'den. Müthişi almamışız annem. Bu montu almıştık ya arkadaşlar. Hamza arkadaşlarıyla kudururken zaten AVM'de de size söyledim.
Anne bir şey sattım.
Tamam anneciğim. Birbirlerini çekiştirmişler. Sonra şurası şöyle şuraya kadar söküldü. Hamza bu kış bunu giymedi yani. Ben bunu aldım ama boş. Yani giymedi. Yok yırtık şeyi giymem dedi. Ben de valla böyle anneciğim tamam biraz sus. Ben konuşuyorum ablalarla. Tamam. Ha, tamam anneciğim, teşekkür ederim. Hamza da Mustafa da Hamza da giymedi. Yok dedi, ben yırtık şeyi giymem. Ben böyle biraz tutturmuştum orayı. Hani iyi kötü anlıyorum. Terziye de götürmek istemedim dedim bozarlar. Sonra dedim en iyisi garantiye göndereyim. Neyse sağ olsunlar çok güzel de yapmışlar, onarmışlar, göndermişler. Hamza 3 veya 4 kere giydi yani bunu.
Şimdi BİM'e gittik, 101'e gittik. Bunu Mustafa yemiş. Migros'a da uğradık. Şu şeker Migros'ta indirimde arkadaşlar. Torku'nun şekeri çok da güzel. Çok da tatlı yani. Ne kadardı? 140'tı. Evet, 140. 140 bile değil yani. Şu Nisa bunu aldı kendine iftarda yiyeceğim diye. Musti de gerçi Hamza'ya da almıştı. Onu da Mustafa yedi. Şöyle. Ondan sonra iki tane yağ aldık Migros'tan. Yağ hatırlamıyorum. Yağlar da 195. Yağlar da 195 TL arkadaşlar. Şöyle iki tane de yağ aldık. Biz hep böyle yağları stokluyoruz. Bunu BİM'den aldım galiba. Bu da 45 TL'ydi, evet. Aslında bir tane daha alsaydım keşke. Şöyle süt aldım arkadaşlar. Evde paket sütüm yoktu, dedim olsun. Şunu aldık. Bayram şekeri de gelmişti bir sürü. Ama dediğim gibi biz çok acele ettik. Böyle çok acilleri aldık. Şu Doğadan'ın kayısılı çayını aldım arkadaşlar. Ben bunu tüketiyorum. Sonra şunu aldım. Bilmiyorum bunu kullananlar var mı? Bunu da BİM'den aldım. Bu da 45'ti sanırım. Faturasını görmüyorum onun şu an. Bu da 45'ti. Eşimde olabilir faturası. Kese. Ama bana çok güzel geldi yeri falan. Deneyeceğim bakalım. Sonra şu elma sirkesini aldım arkadaşlar. 9 liraya alıyordum ben bunu. Uçtu. Şunu aldım. Akşam bazen tatlı olmayınca çok tatlı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hani şimdi herkes de hep böyle günlük tatlı oluyor ya Ramazan'da. Ben onu yapmıyorum gerçekten. Şöyle şundan iki tane yiyorum ama kesiyor beni. Çünkü tatlı olursa çok yiyeceğim. Ondan sonra şu galeta ununu aldık arkadaşlar. Şöyle iki tane de krem şanti aldım. Yani bunlar neredeyse bedava diğerlerinin yanında.
Anne 30.
Müthiş 30. Evet arkadaşlar, bunları aldık. Şimdi bugün, dün değil önce ondan önceki günden karnıyarığım var. Dünden de ıspanak çorbam var. Yanına ne yaparım hiç bilmiyorum.
Anne 3, 6, 8.
Tavuk buz, her şey buz. Ben daha ikindiyi kılmadım. Şimdi ikindiyi kılacağım. Yanına bir şey eklemem lazım. Yani bilmiyorum ne yapayım. Yanına makarna yapsam. Ha?
Annem benim. Aslında biraz buzlukta şey var. O böyle yoğurtlu sarımsaklı yapmıştım ya bulgur küçük sıkım köftelerden. O var. Onu bir kayık çıkar. Onu yapsam. Yanına biraz da kıymalı makarna yapsam. Bugün böyle olsa. Çok az bir şey de pilavım var. Pirinç pilavım var. Bugün böyle olsun. Aynen. Bugün böyle olsun. Yarın yemek yaparım. Zaten öbür günde misafirim var. Misafir de arkadaşlar Seldaları almak istiyorum. Kaynımı gili almak istiyorum. İkisini bir mi alsam bilmiyorum. İkisini bir alırsam çok kalabalık olur. İkisini ayrı ayrı alırsam onu da bilmiyorum. Ne yapsam onu da bilmiyorum. Ama eşimle sanki ikisini bir alalım diye düşündük. Menüyü de biraz kafamızda tasarladık. Buzluktan da et çıkarmayalım dedik. Etimiz var yani. Şimdi diyeceksiniz o kadar et aldın yine gidip bu et aldın diye. Evet. Bazen böyle çok büyük ağır yemeklerde buzluktan çıkarmıyoruz. Hani tekrardan alıyoruz. Öyle düşünüyorum. Benim kafamda var biraz falan. Böyle ben buraları toplayayım tekrar görüşelim. Taneyi hemen yürüttüm işte. Bayram şekerleri de gelmişti. Ben dedim biraz alalım aslında işte. Şey olunca arayınca babanı. Bak şurada da biraz çikolata var neyse. Ne annem ne? Odayı mahvetmişsin yine. Şuraya da krokan koy.
Ay çok yok. Yok. Üç, üç,
Krokan.
Hadi.
Şuraya da hurmaları bırakalım ki o çerezleri şuraya bırakayım. Ama bu hurmaların dışarıda olması lazım. Dolabı olmaz. Hurmamız da bitti. Hurma da almam lazım. Böyle hepsi de hazır. Bunlara hep şey bırakıyorum arkadaşlar. Bunlar da tapır. Böyle işte gördüğünüz gibi işte kahve yanı, ikramlıklar falan. Böyle.
Şöyle. Mustiş, Mustiş.
Ne?
Bu ne? Topla bunları hadi.
Anne yok.
İçeriği size göstermem lazım. Bak montumuz burada, pijamalar burada. Allah'ım ya Rabbim. Bir gün ayıklayacağım ben bu oyuncakları. Böyle çöpleri atacağım. Şu ıvır zıvır, şu minnakları var ya, toplayana kadar ne görüyorum. Mustiş gel bunları topla hadi. Çabuk. Ben toplayayım burayı. Eşim geldi. Kasaba da gitmiş. Tavuğu da almış işte. Hatta lahana bile almış yani ki bugün hiç pazar falan da yoktu. Bulmuş. Böyle arkadaşlar incik almış. 2, 3 tane incik almış. Bir tane şöyle göğüs almış. Bir tane şöyle kanat almış. Tavuklara 505 TL vermiş. Evet. Kıymaya da, kıyma nerede? Kıymaya da 820 TL vermiş. Şöyle bir de kıyma almış. Köfte için. Toplamda 1300 küsür ete vermiş arkadaşlar. Şöyle lahana da almış. Benden lahana sarmamı istedi. Lahana ucuzmuş. 30, 34 liraymış.
İnşallah sarmalıktır. Ama ben sarmalık almışım dedi. Bakalım yani böyle çok sarmalık gibi gelmiyor. Sanki içi boş gibi geliyor. Neyse yapacağız. Karışık dolma istedi benden. Bunları da yine mangalda yapacağız arkadaşlar. İşte köfte yapacağız. Tavukları da mangalda pişireceğiz. Böyle. Şimdi ben yemeklerimi çıkardım ocakta. Hemen yanına da makarna yapacağım. Makarnanın yanına da salata yine yapacağım. Biraz yeşillik de çıkarırım. Bugün böyle olsun. Yarın güzel bir yemek yaparım. Yarın ne yapayım? Aslında kuru fasulye yapabilirim. Ramazan'dan 2-3 gün önce yapmıştık. Bakayım bir sorayım evdekilere öyle. Şimdi ben bunları dolaba yerleştireceğim. Aslında yarın yapacak. Eşim birbirimizi yanlış anlamışız. Ben pazar günü için çağıralım demişti. O da cumartesi, yani bir karışıklık olmuş. Ben de diyorum niye bu kadar acele ediyor pazar gününe? Meğersem yarın için acele ediyormuş. Vallahi dedim yarın olmaz, öbürsü gün pazar günü ancak olur. Böyle işte kaynım ve kardeşimi Seldaları yani iftara çağıracağız. Bugünden böyle bir hazırlık oldu. Güzel oldu aslında. En azından yorulmam da. Şimdi bunları buradan kaldırayım. Geliyorum. Şimdi makarnayı ben döktüm. Dedim size onu da söyleyeyim. Aslında pişirdikten sonra çekecektim. Dedim video uzun olmasın, sıkılmayın. Makarnayı döktükten yani su birazcık makarnanın üstüne. Hatta şu suyun biraz fazla geldi. Yani pilav gibi pişireceksiniz. Tüm vitamini her şey içinde kalacak. Bence siz de öyle yapın. Çok memnun kalacaksınız. Süzgece dök, işte şunu yap bunu yaptan da kurtulmuş olursunuz. Yani makarnayı bırakın, su birazcık üzerini geçsin yeter. Benim suyum dediğim gibi birazcık fazla ama biraz zaten sulu bir makarna yapmayı düşünüyorum. Çünkü Hamza öyle seviyor. Hamza öğlen de bunu yemiş ama görünce havalara uçtu. Böyle hanımlar bakın. Birazcık su kaldı dibinde. Çok az bir şey. Yemeklerimi ısıtmaya bıraktım. Karnıyarık, çorbam ve kıyma. Biraz dedim çıkarayım. Biraz çorbanın şunun içine, üstüne, <laughs> bunun üstüne yapacağım. Geriye kalanını da şeye kullanacağım. Makarnaya. Sadece salça ve nane ekleyeceğim buna. Yanında da turşu, salata. Ayran yapmayacağım çünkü yoğurtlu köftem var. Makarna çok mudur acaba? Çıkarsam mı biraz?
Hı.
Bismillah. Şunu şuraya alayım. Bence az gelecek.
Şey, keşke biraz makarna suyu olsaydı, ikisini birlikte.
Makarnanın suyu altta var ki kızım. Altta var ama. Of, çok güzel oldu vallahi. Makarna da çok seven biri değilimdir. Salata, turşu, roka çok severim ve ayran. Çorba asıl her yemek kıymalı oldu Nisa. Baksana. Ispanak kıymalı, karnıyarık kıymalı, makarna kıymalı, köfte kıymalı. Vallahi hepsi tesadüf.
Ben bunu şu an düşündüm.
Aynen şimdi aklıma geldi. Heh, tamamdır. Bak sulu oldu Nisa. Yumuşaktır yani. Tamam. Heh, çok güzel.
Bir de ışıktan dolayı beyaz gözüküyor.
Ne yapıyor? Carl öylece uçup duruyor. Yardım bile etmiyor. Önce beni uyandırdı. Şimdi ise yardım bile etmiyor.
Bu berbat.